Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar evimi düzenliyorum vlog diye bir video çekiyorum. Biliyorsunuz ki birkaç gündür bir diziyle uğraşıyorum. Yeni bir diziye başladık. O yüzden evde hiç zaman geçiremedim yani bu diziyi yönetmekten. Yönetmen benim çünkü. Yani hiçbir zaman ayıramadım kendime. Eve geldiğimden beri de hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden bugün evimi düzenleyeceğiz sizlerle birlikte. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak geldiğimiz bu yeri bile biraz kötü yapmışım ben böyle. Evet, şimdi düzenledim. Şu anahtar önde dursun dedim. Neyse, şimdi ilk olarak şu odayla başlayalım. Burası benim videolarımı editleme ve video malzemelerimi aldığım oda. Burada toplanacak çok bir şey yok aslında. Bakıyorum da burası bayağı düzenli. Tamam, buradan o zaman geçiyoruz içeriye. Evet, <laughs> burası bayağı dağınık. Şimdi gördüğünüz üzere gerçekten bir sürü şey var. Burada oyunu oynamıştık. Arkadaşım gelmişti bir tane bize. Oyun oynamıştım. Açık kalmış. Kapadım şimdi onu. Her neyse, biliyorsunuz slime videosu çekmiştim. Yeni slime setlerini denediğim bir video çekmiştim. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Neyse, bu arada gözlük taktığımı görüyorsunuz. Bu gözlük zorunlu değil ama daha iyi görmemi sağlıyor. Yani öyle takıyorum. Neyse, şimdi bu slime'ları ne yapacağım bilmiyorum. Bunları atacağım galiba. Çünkü zaten bakın burada benim yeni aldığım bir set daha vardı. Bir iki set daha var. Onlar orada duruyor yani. O yüzden bu slime'ları atacağım ben. Bu arada bu masa normalde burada değil. Normalde başka bir sehpa var. Şimdi ben o zaman bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Burayı düzenleyip geliyorum hemen. İlk baş şu slime'ları atacağım ve bu şeyi götüreceğim. Evet arkadaşlar, sonunda yaptım. Şimdi burası düzenmiş oldu. Burada pasta var. Bu pasta ne için duruyor burada diyebilirsiniz. Üfleyeyim dedim bu arada. Bu pasta arkadaşlar kardeşimin doğum günü yaklaşıyor. O yüzden yaptırmıştık. Burada ne arıyor ben de bilmiyorum açıkçası. Bunu da yine kardeşimle çektiğimiz tek renk videosunu da almıştık, mısır. Bunlar mutfağa gidecek. O yüzden hızlı bir şekilde şuraya koyalım. Bu arada birkaç tane yeni eşya almıştım. Onları da yerleştireceğiz birazdan. Böyle bir oyuncak aldım. Bu arada bir Lili'ye bakalım. Lili ne yapıyor? Burası düzenli bayağı bir. Burayı hiç ellemeyeceğim. Anneciğim, sen oynuyor musun? Arkadaşlar bakın, Lili de oyuncağıyla oynuyormuş. Ona bu şapkayı taktım. Çok sevdi. Çıkarmıyor yani. Birkaç gündür ilgilenemiyorum pek onunla da canım benim. Bu arada arkadaşlar birazdan yani bu evimi toplama videosu bitince kardeşimle bir tatile çıkacağız. Çok yorulduk ikimiz de. O yüzden güzel bir tatili hak ettik bence. Bu tatilde de vlog çekeceğim yine. Her neyse, Lili'yi bırakalım da oynasın. O yüzden ona yeni bir oyuncak yapayım hatta.
Şimdi hatta arkadaşlar burada benim aldığım bakın bir sürü eşya daha var. Bu eşyaları açıkçası nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Şöyle koyalım. Bu ne ya? Bu oyun tamam, şimdi hatırladım. Böyle yeni şeyler almıştım. Bakın bu da var tabii. Bunu da Lili'ye almıştım. Bu toka ve şu şey. Evet. Tamam arkadaşlar galiba bir de şu bardak. Evet bu eşyaları da almıştım. Bunları da yerleştireceğiz artık yani. Burada kafamdaki krampeti görmüşsünüzdür. O da yeni hayvanım. Kafamda duruyor bütün <laughs> gün. Neyse şimdi o zaman ben bunları bir nereye koysam bir düşüneyim bir dakika. Bunu nereye koyabilirim ki? Bir dakika. Bunu üst kattaki banyoya götüreceğim. Tamam. Bunu üst kattaki banyoya götürelim. Evet tamam. Bunları da bu oyunları yani. Bu oyunları hemen televizyonun yanına götüreceğim. Evet. Şunu da alalım. Tamam. Buraya getirdim bunları şimdi. Şöyle dursunlar. Evet. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi buradaki işimiz bitmiş olabilir mi? Şu çantayı da almıştım yine. Bunun içinde bunlar varmış. Tamam. Bu CD'yi de koyalım hemen. Bu birinci kat bitsin artık. Takalım hatta bunu buraya. Böyle bir şey açıldı. Neyse oynasın orada. Bunları hemen üst kata taşıyacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunları üst kata taşıyacağız ve üst katı da biraz toparlayacağız. Arkadaşlar evet geldik şu an üst kata. Şimdi üst katı düzenleyeceğiz. Bu arada bakın ben nasıl olmuş. Ben buraya bayıldım ya. Çok güzel oldu bence. Değiştireyim yani biraz. Ev vlogumda yoksa onlar orada değildi. Her neyse bu yine yandı. <laughs> Neyse. Bunları mutfağa koyacağım arkadaşlar. Mutfakta hiç yer yok aslında ama bakalım bir. Evet burada bunlar var. Burada da bunlar var. Ama pastayı dolaba koymamız lazım gerçi. Evet pastamızı dolabımıza koyalım. Evet dolapta yer varmış gibi var. Tamam. Bu su şişesini, şu suyu yani sürahi de diyebiliriz. Allah bardağı unutmuşum. Bir dakika. Bakalım burada mı bardak? Arkadaşlar bardağı unutmuşum galiba maalesef. Neyse artık şuradan bir tane bardak çıkaralım. Evet yeni su bardağımız. Tamam. Bu da çok şeker bir bardak. Çay bardağı sanırım. Onu da aldım yani. <clears throat> Koyayım dedim. Bu popcorn'a da kıyamamıştım. Alayım dedim. Onu da Şimdi çok az bir şey kaldı. Bunu da hemen içeri götürmemiz gerek. Hemen götürelim. Evet, geldim arkadaşlar. Bu arada giyinme odasını göstermiş miydim hatırlamıyorum. Buraya da değiştirdim bayağı bir. Ben galiba bu yeni eve taşındığımda vlog çekmemiştim. Tam hatırlamıyorum. Çünkü hep ev değiştiriyorum farkındaysanız. Ama bu umarım değiştirdiğim son ev olmuştur. Yani gerçekten artık ev değiştirmekten yoruldum yani. Taşın taşın bir yere kadar. Neyse. Bakalım kıyafet ne ya? Kıyafet hiç hatırlamıyorum. Şu ortadaki ne? Ha tamam. Tamam. Burada pijamam var bir tane. Zaten bir sürü pijamam var ama bıktım artık yani. İkide bir pijama alıyorum. Ama ne yapabilirim? Çok tatlışlar. Bu pijamayı o zaman şuraya koyalım. Şurada benim çantalarım var. Bu çantalarda Aa, bunlar ne? İnanmıyorum arkadaşlar, bunlar ne? Bunları ben almadım. Tamam, burayı <laughs> kapatalım. Hiç görmediniz siz. Ay burada neler var? <laughs> İfşalandım şu anda. Çok pis ifşalandım. Neyse, bunu da buraya atamıyorum. Bu çantalar burada kalsın. Evi toplayacağız dedik de ev zaten çok dağınık çıktı. Tamam, bunu buraya koyuyorum. Evet, oldu. Siz onları görmediniz şu an. Burada ne varmış? Maskeler ve bir şey daha var işte, neyse. Şöyle dursun bunlar burada. Bu çantayı da almıştım. Bu da burada durabilir. Hatta şurada dursun. Tamam. Şimdi arkadaşlar, evet. Bu da bir tane moda dergisi sanırım. Onu da oraya koydum. Tamam. Artık neredeyse bitti. Bu da saçımızı kurutmak için bir şey. Onu da buraya koydum. Tamam. Odam topluydu diye hatırlıyorum. Bakalım. Evet, odam toplu gözüküyor gayet. Şimdi bu video bitsin o zaman arkadaşlar. Zaten evimi topladık artık. Toplanacak bir şey kalmadı. Bir dahaki videoda kardeşimle birlikte tatile çıkacağız. Bayağı işimiz var. Hadi o zaman görüşürüz.